Merhaba, bugünkü çekeceğim videoda size biraz Almanya'da ev bulmaktan, hangi sitelerden daha kolay ev arayabileceğinizden veya Almanya'da bulduğunuz evin olmazsa olmaz giderlerinden aşağı yukarı ne kadar olduğundan bahsetmek istiyorum. Böyle bir video serisi devam edecek yani. Başıma gelen şeyleri, kendi deneyimlerimi, nasıl sağlık sigortası yaptırdığımdan, nasıl banka hesabı açtırmama veya ne, nasıl dil kursuna yazılmama kadar hepsini paylaşacağım teker teker. Bu da öncelikle nasıl ev bulacağınız, nasıl ya da oda bulacağınız, W G dedikleri odalardan bulacağınız hakkında bir video olacak. Ve ben evime ne kadar ödüyorum, yanında faturalarım ne kadar gibi şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle kendi evimden bahsetmek istiyorum. kırk beş metrekarelik bir evde yaşıyoruz biz galiba aşağı yukarı. Küçük bir balkonu var ekstra olarak ve bir artı bir. Salonda küçük bir mutfağı var, arkada yatak odası var ve çatı katında oturuyoruz. Bu evin e, kirası beş yüz euro totalde.
dört yüz yirmi eurosu.
Soğuk kira dedikleri sadece evi içeren, artı seksen euro ise yan ödemeler, yani evin suyu dahil mesela buna ya da dışarıdaki çöplerimizi koyduğumuz yerden alan kişilerin alması için de belli bir miktar ödeme yapıyoruz. Yani totalde beş yüz euro kiramız oluyor. Bunun yanında kırk euro elektrik faturası ödüyoruz. kırk euro da ısınma faturası ödüyoruz. Bu faturaları her ay sabit ödüyoruz. Ve bunun olmasının sebebi bir önceki kiracının aylık giderleri kadar biz de aynı şekilde ödemeye devam ediyoruz. Sabit bir fiyat ve biz tam bu evden çıkarken bunlar hesaplanıyorlar ve biz işte aylık kırk euro ödemişiz de elli euro mu harcamışız? O zaman bizden o on euroyu daha istiyorlar. Bunların dışında radyo televizyon vergisi var. Kendinizi şehre kaydettirir kaydettirmez zaten evinize direkt bir posta gönderiyorlar radyo televizyon vergisi için. Evinizde televizyon olsa olmasa, bağlatmış olsanız ya da olmasanız bile bu vergiyi ödemeniz gerekiyor. Bu vergi yaklaşık olarak on sekiz euro bildiğim kadarıyla. Yani ben bu vergiden muafım çünkü Koray devletten burs aldığı için o zaten muaf oluyor bu vergiden ve de ben de onunla birlikte yaşadığım için ben de onun burs aldığını kanıtladığım takdirde ben de bu vergiyi ödemiyorum. O burs aldığı sürece ondan sonrasında aylık bu ödemeyi yapmamız gerekecek. Evet, bizim oturduğumuz ev eşyasız bir ev. Ama içinde mutfağı var. Şöyle ki Almanya'da bazı evlerde içinden mutfağını da ayrıca satın alman gerekiyor bir önceki kiracıdan. Mutfaksız da evlere çıkabiliyorsun yani aynı şekilde. O yüzden mutfağın olması bayağı büyük bir avantaj ve üstüne üstlük bulaşık makinesi ve buzdolabının olması da ayrı bir avantaj zaten. Mutfağımız çok küçük gerçekten. Yani buzdolabımız yarım, bulaşık makinemiz de aynı şekilde ama buna rağmen evin içinde bunu bulabilmek büyük bir avantaj. Aynı şekilde mikrodalgamız da var. Hem fırın olarak kullanabildiğimiz küçük bir tane. Yani biz bayağı şanslıydık bu evi bulurken aslında. Çünkü genel olarak bu beş yüz altı yüz euro civarlarında da bazı kiralar vardı. Bizim baktığımız şehirde Oldenburg'da ki küçük bir şehirde yaşadığımız için de biraz az kira veriyor olabiliriz. Ama böyle beş yüz altı yüz eurolardan sonra direkt bin eurolara fırlıyordu. Yani arada bir şey bulabilmeniz çok zor. Şanslıysanız düşük tutarlı bir ev bulabilirsiniz gibi. Yani biz şanslıydık. Ev ararken hangi sitelere baktık? İlk başta baktığımız site Immobilien Scout. Immo... Ha?
Immobilien Scout vierundzwanzig.
Öyle mi diyeyim? yirmi dört mü diyeyim? vierundzwanzig.
Evet.
Ja, Mann.
Ev ararken ilk baktığımız site Immobilien Scout vierundzwanzig'ti. <laughs> Dinle beni.
Adam da tam o sırada konuşmayı <laughs> bıraktı yani. <laughs>
Evet, biz ev ararken baktığımız ilk site Immobilien Scout'tu. <laughs> Yapma. Immobilien Scout.
Kes değil.
<laughs> İlk başta Immobilien Scout'tan bakmaya başlamıştık bize. Zaten tüm internet sitelerinde aynı şekilde açıklamaya da yazacağım. Buraya caption olarak da ekleyeceğim. Bu genelde kullanılan web sitelerinden bir tanesi. Bunun dışında eBay Kleinanzeigen var. Yine aynı şekilde eBay'in evler için olan bir tane internet sitesi ve bunu da kullanabilirsiniz. Bu iki tanesi en popüleri aslında. Özellikle kendinize özel bir ev bakıyorsanız. Ama bunun dışında W G için de popüler olan bir site var. W G ne demek? Paylaşımlı ev demek. Yani aslında ev arkadaşlarınızın olması ama bunu internetten buluyorsunuz. Tanıdığınız biri olmak zorunda değil. Ve bu W G'ler için de kullanılan en yaygın internet sitesi W G Gesucht. W G...
W G gesucht. Immobilien Scout vierundzwanzig. eBay Kleinanzeigen.
Bu sitede de zaten insanlar kendilerini tanıtmış oluyorlar. İşte nereden geldiklerini, ne iş yaptıklarını, nerede okuduklarını, hobilerinin ne olduğunu ya da ev işleyiş biçimleri oluyor sonuçta. Ve bunlar da evleriyle ilgili bir description, bir açıklama yazıyorlar size. Genel olarak işte haftada bir gün birlikte bir film izlemekten hoşlanırız. Haftada bir gün birlikte oturup birkaç kadeh şarap içmekten hoşlanırız. Bunun dışında bir tane daha site var söylemek istediğim. Onun da adı.
Immowelt.
Yani tabii ki çok daha fazla site vardır. İnternetten bulabilirsiniz, başka birilerinden öğrenebilirsiniz. Ama bizim asıl kullandığımız siteler bunlardı. Bu konuda başka bir sorunuz olursa yardımcı olmayı çok isterim olabildiğim kadar. Ve ayrıca genel olarak giderlerimi içeren de başka bir video çekeceğim. Herhangi bir isteğiniz olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Dedim onu. Teşekkürler.